Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultanın Mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi kışlık hazırlıklara tam gaz devam ediyoruz. Ben bugün köyüme gittim. Patlıcanımı, biberimi güzelce pörpüledim. Gördüğünüz gibi mangalımızda kocaman, diğer tarafta ateşimiz köz olmaya devam ederken e, bu tarafa çektiğimiz közlerin üzerinde aldığım tophane patlıcanlarımı pörpülemeye başladım. Hem biberlerimi hem patlıcanlarımı güzelce kışlık için her sene bunu yapıyorum, hazırlıyorum. Kışın gerçekten rahat ediyoruz arkadaşlar. Sizler neler yapıyorsunuz kış hazırlıklarına, nerelerdesiniz, neler hazırlıyorsunuz? Bana da yazarsanız çok memnun olurum. Gördüğünüz gibi ateş közü hiçbir şeye benzemiyor arkadaşlar. Ateş közünde misler gibi köz kokusunu böyle ala ala. Burada da gördüğünüz gibi pişirdiklerimizi hemen kabımızın içerisine poşet açtık. Güzelce patlıcanlarımızı terletiyoruz. Patlıcanlarımızı bitirdikten sonra hemen kapya biberlerimizi ocağımızın üzerine attık. Közümüzün üzerine. Onları da güzelce közleyelim. Bugün eltimle beraber gittik köye. Hem eltime yaptık, hem kardeşime yaptım, köydeki kardeşime. Hem kendi biberimi, patlıcanımı pörpüledim. Benimkiler pişiyor, eltiminkiler de burada arkadaşlar. Eltim iki çeşit patlıcan almış. Hem tophane patlıcan almış, hem kemer patlıcanı almış. Biberleri de hazır. Toplamda inanın ki bütün gün biber ve patlıcan pörpüledik. Benimkiler bitti. Hemen temizlemeye başladım. Patlıcanlarımı temizledim. Biberlere geçtim arkadaşlar. Patlıcanlarımı temizlerken çekmeyi unuttuğum için çekemedim. Ben biberlerimin sadece burada kabuklarını temizliyorum. Çekirdeklerini çıkartmıyorum. İnce temizliğini evimde yapacağım. Kapalı kaplarımı getirdim. Kapaklı kaplarımı. Kapaklı kaplarımın içerisine e, temizlediklerimi doldurup evime götürüyorum. Kışın biz ev hanımlarına gerçekten bayağı bir kolaylık oluyor arkadaşlar. Sizler de yapıyor musunuz bilmiyorum ama yaparsanız inanın ki rahat edersiniz. Kışın hormonlu, seramalı yiyeceğimize yazın mis gibi doğal olanından hazırlayıp difrizimize atarsak e, elimizin altında olduğu için her zaman için biz ev hanımlarına yemek yaparken kolaylık oluyor. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımın hepsini temizledim. Kabıma aldım. Kapaklarını kapatıp o şekilde evime götüreceğim. Biberlerimi de güzelce temizledim. Onlar da kaplarımda hazır.
Alt tarafta gördüğünüz gibi nanelerimi bir ay önce biçmiştim. Yine bayağı büyümüşler. Herhalde kış gelmeden bir defa daha biçer. Mis gibi kendi nanemi de kendim hazırlıyorum. Burada da elma ağacımı çekmek istedim. Rabbim o kadar güzel vermiş ki top top bir yerde hepsi arkadaşlar. Bu elma kar yağana kadar üzerinde duruyor. Güzel bir elma. Zeytin toplamaya giderken uğrayıp bahçemize toplayıp elmamızı da yanımıza alıp kışın zeytin toplarken güzelce yiyoruz. Daha da tatlanıyor kış, kışa geldiği zaman. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim? Bana yazarsanız çok mutlu olurum. Kanalıma yeni gelenler, beni merak edenler için ben İznikliyim. Bursa'da yaşıyorum. Yeşil Bursa'mızdan sizlere kucak dolusu selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Ve gördüğünüz gibi ben temizledim, bitirdim. Eltiminkilere devam ediyoruz. Onun da biberlerini pişirdik. Patlıcanlarını son olarak pişiriyoruz. Aynı şekilde kaplara poşetimizi açtık terletmek için, daha kolay soyulması için. Bu şekilde işimize devam ediyoruz. Şanslıyım bu yönden ki bir köyüm var arkadaşlar. Köyü olanlara ne mutlu, gidip bu şekilde kışlıklarını hazırlayabilirler. Tabii ben bu arada evime geldim. Patlıcanımın, biberimin ince temizliklerini de yaptıktan sonra hepsini güzelce hazırladım. Şimdi kilitli poşetleri alarak difrizime atmak için hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi kilitli poşetlerin orta boyundan aldım arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Her poşete dört tane biber ilave ediyorum. Çok fazla doldurmadığınız zaman hem dolabınızda çok yer kaplamıyor hem de kışın aldığınız zaman dört tane biber yeterli olacaktır. Tabii ki ailenizin kalabalığına göre kalabalık zamanlarda iki poşet açabilirsiniz misafiriniz geldiğinde. Sadece kendi ev halkı için yapacaksanız bir poşet yeterli olacaktır. İster salatasınızı yapın, isterseniz e, pörpülenmiş e, salatalar yapıyorum. Biliyorsunuz ben e, erişte salatasında da çok kullanıyorum pörpülenmiş biberimi. Sevdiğimiz için her türlü hazırlayabilirsiniz. Kilitli poşetimizin ağzında kilitliyoruz. Tabii ki kilitlemeden önce şöyle hafifçe elinizle bastırıp havasını almanız gerekiyor. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçüsünü videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. E, videolarda bana bir de şu çok soruluyor değerli takipçilerim. Beni buradan izliyorsanız sizlere bunun bilgisini vermek istiyorum. Poşette turşu biliyorsunuz çok izlendi. Ee, çok eleştiri aldım poşet sağlıksız diye. Maalesef görüyorsunuz ki yine poşetlere koyuyoruz buzluğumuza da atmak için. Çok sevenler oldu. Ee, bana ölçü soruluyor.
E, ölçüsünü Ekim ayında ben tekrar kuracağım. Ekim ayı gelmeden ben e, karışık lahana turşusunu kurmuyorum arkadaşlar. Siz de, sizler de tavsiye ediyorum ki kurmayın. Karışık sonra diyorsunuz ki benim işte turşum yumuşadı, kıtır kıtır olmadı, e, yiyemedik. Lahananın soğuğu görmesini bekleyin arkadaşlar. Bir soğuk vursun lahanaya. Ondan sonra gerçekten lahananız çok güzel oluyor karışık turşunuz, lahananı kurduğunuz turşunuz. Ekim ayında takipte kalın. Tekrar aynı şekilde kurma yapacağım. Tabii ben bu arada sizlere anlatırken patlıca, patlıcanlara geçtim. Patlıcanlarımı da her poşete iki tane ilave ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi kışın ister çıkarıp biberle doğrayıp salatasını yapın, ister meze hazırlayın. Yemeğiniz mi az kaldı önceki akşamdan? İlave olarak benim en çok yaptığımda tabii ki hünkâr beğendiği yapıyorum. Yemeğim az olduğu akşamlar hemen yanına hünkâr beğendiğimi patlıcanımı çıkarıp yapıyorum. Bu da bizim ev hanımları için, bizler için gerçekten kolaylık oluyor. Zaten elimizin altında pörpülenmiş patlıcanımız olduğu için hemen çıkartıp yapmak bizler için büyük kolaylık oluyor. Gördüğünüz gibi bütün patlıcanımı, biberimi hazırladım misler gibi. Sizler patlıcanımın, biberimin güzelliğini izlerken yavaş yavaş ben de videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket nasip etsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinize de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize, sevdiklerinize, hatta ailenize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.